Ne oldu? Bir şey çıkmadı değil mi?
Tamam, siz gidebilirsiniz.
Allah Allah. Biz niye gidiyoruz ya? Siz geldiniz, siz gidin.
Şimdi memur bey, olayı büyütmeyelim. Bunun birkaç tahtası eksik. Bir de küçükken bunu seni polise veririm diye korkutmuşlar. O bilinçaltı mı diyorlar ne o var ya işte hani. Onun gibi durumlar yani, anlatabildim mi?
Cins misiniz, nesiniz siz ya? Toplanın gidiyoruz, yürü yürü.
Hadi.
Aga, herif yok la.
Nasıl lan? Bağlamadın mı oğlum elini ayağını?
Bağladım aga, ağzını bile bağladım.
Arkadaş kaçırdık herifi, iyi mi?
Neyse, en azından polise yakalanmadık.
Hadi volta alma zamanı hadi.
Yürü aga.